Reklam kurgunu Business Manager'da açmak için ufak tüyolar. 1. Reklam metinlerini önceden hazırla. 2. Reklam kreatiflerini önceden isimlendir ve medya kütüphanesine yükle. 3. Kullanacağın hedef kitleleri hedef kitleler menüsünde oluştur. Ve son olarak kampanya kurgunu bir kağıda çiz. Böylelikle kampanyaları açarken kafan karışmamış olur. Ve reklam açmaya başlayabiliriz. CTRL-D hızlıca çoğalt ve CTRL Shift D çoğalt kısa yolları en büyük yardımcılarımız. Bunları kullanmayı alışkanlık haline getirmelisin. Sadece çoğalt ile daha önceden oluşturduğun reklamları veya reklam setlerini diğer kampanyaların içine de basitçe çoğaltabilirsin. Benzer setler ve reklamlar oluşturman gerektiğinde bunları tekrar tekrar yeniden oluşturmana gerek yok. CTRL Shift D ile hızlıca bu kampanyaları tekrar yeni oluşturacakların içine kopyalayabilirsin. Hızlı çoğalt seçeneği ise oluşturduğun kampanya, reklam seti veya reklamları aynı kampanyanın içerisinde veya reklam setlerinin içerisinde hızlıca çoğaltabilmeni sağlar.